Selamlar. Bakın düz dünyacılar, güneş koskocaman gözüküyor yukarıda. Demek ki yakın. Dünyaya daha yakın yani. Bugün, bugünkü maçlardan en merak ettiğim, <laughs> belki de bu hafta en çok merak ettiğim galiba Gürcistan-Çekya maçı. O da şundan dolayı, Sergen YALÇIN e, Gürcistan bundan sonra gol dahi atamaz demişti Gürcistan için. E, biliyorsunuz e, Kafa Sports kanalında e, Candaş Tolga Işık'la beraber Euro iki bin yirmi dördü yorumluyorlar. Ve <laughs> çeşitli iddialarda bulunuyor ve e, tahminlerinin yaklaşık e, yüzde doksanı falan e, tutmadı. Gürcistan'da tur-, turnuvanın geri kalanında e, gol atamaz demişti. Maç saat on altıda Türkiye saatiyle, Avrupa saatiyle saat on beşte. E, Türkiye maçından bir maç önce e, çok merak ediyorum ger-, gerçekten de e, ne olacak diye. Bu arada güneş ama büyük gözüküyor ya. Şu hakikaten de güneş yani. Tuhaf. Tabii ki e, e, sonucunu en çok merak ettiğim maç Gürcistan maçı dedim ama en çok heyecanlandıracak bizi, sıkacak, e, bunaltacak, daraltacak, yaşlandıracak, çocuklaştıracak, gençleştirecek bir maç. O da e, Türkiye Portekiz maçı saat on dokuzda Türkiye saatiyle, Avrupa saatiyle on sekizde. Nasıl bir maç olacak acaba? E, merak ediyorum yani. Tabii ki üç ihtimalle ama e, bence biz kazansak da kaybetsek de beraber de kalsak çok heyecanlı bir maç olacak. İlk maç nasıl dünyada ses getirdi? Bence e, bu maç da ses getirecek diye düşünüyorum. Yani Türkler böyledir. Konuşulur. Tatsız tuzsuz bir maç olmayacak zaten, o belli.